Üzüyor mu bu haller seni?
Aa, üzer miyim hiç halacığım? O benim evimin neşesi, başımın tacı, gönlümün şeyi o.
Odana çıkmak ister misin?
İstemem. Biz çok güzel sohbet ediyoruz kaplanımla.
Dizimizin yeni bölümünde bizi neler bekliyor? Bahar ve Evren aralarındaki çekimi daha fazla saklayamazken yaşanan romantik anlar Timur ve Leyla'nın ani gelişiyle kesintiye uğruyor. Peki Timur'un bu sahneye tepkisi ne olacak? Eski defterler yeniden mi açılacak? Ancak asıl bomba Timur'un halasına Bahar'la ayrıldıklarını söylememesi oluyor. Leyla, ikiliyi hala birlikte sanırken Timur'un bu oyunu hiç beklenmedik bir kaosa neden oluyor. Bahar bu durumu nasıl karşılayacak? Timur'un amacı ne? Öte yandan Leyla Yavuzoğlu hakkındaki cinayet şüphesiyle hastanede gerilim yaratırken bir yandan da Evren'den etkilenerek beklenmedik ve komik anlara sebep oluyor. Ancak Leyla'nın bu ilgisi Evren'in başına ummadığı bir dert açabilir. Diğer yandan balayında kötü bir haberle sarsılan Aziz Uras ve Seren annelerinin sağlığı için balayından erken dönmek zorunda kalacak. Ve Çağla ile Tolga. İlk yemeğe çıkan ikilinin gecesinde Tolga'nın aniden işi çıkması ilişkiyi nereye götürecek merak konusu. Geçmişten gelen bir gölge bu ilişkiyi bambaşka bir yöne çevirebilir. Yeni bölümden beklentilerinizi bizimle yorumlarda paylaşabilir, fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bunun gibi dizi, analizler fragmanları için kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı lütfen unutmayın.